Vakit geldi.
Ah!
Ah canım, bak Selda bak, tam zamanında.
Ay. Ay hadi uyandıralım da şu müjdeyi verelim.
Dur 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 dur. Bırakalım uyusun. Şimdi öğrenirse sabaha kadar uyuyamaz. Ah, ilk havalanışım geldi de aklıma.
Yok artık. Sen nereden hatırlıyorsun altı yüz yıl öncesini?
altı yüz değil bir kere. beş yüz doksan.
Aa abla ufal da cebime gir. Benim beş yüz doksan beş oldu.
Ee, sen erken girdin ergen çağına da ondan.
Aha, sen o zamanlar nasıl da tombik bir şeydin hatırladın mı? Hani böyle yirmi santim zar zor havalanıyordun, sonra hop yatağa düşüyordun. Aa, ha, bir keresinde bir metreye çıkmıştın da ondan sonra güm yatağa çakılmıştın. Yatak ikiye ayrılmıştı. <laughs>
Ah, bugünleri de gördük. Küçük yeğenimiz on altı yaşına bastı da havalandı bile. Daha neler neler yapabileceğini öğrendiğinde kim bilir nasıl heyecanlanacak.
Hmm, ya hele ergenlik sivilcelerinin iki yüz yıl geçmeyeceğini öğrenince kim bilir nasıl çıldıracak.
Hadi hadi uyanmadan gidelim.
Ay. <laughs> Ay canım benim.
Günaydın.
Günaydın Ayşe.
Günaydın Gül.
Ayşe.
Gül.
Ayşe.
Gül.
Ya on altı senedir bıkmadınız şunu tartışmaktan. Tamam işte. Babam ikinizi de kırmamış. Ayşegül koymuş adımı. Yeter.
Evet ama Ayşe daha güzel bir isim.
Hayır, Gül daha güzel isim.
Sabah sabah yine formunuzdasınız halacığım. İsmim yine gündemde. Ee, Duman nerede?
Mutfakta sütünü içiyor.
İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki doğdun Ayşegül. Canım benim. Nice nice yıllara.
Nice yıllara.
Hatta nice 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 yıllara.
Al bakalım, bu da sana doğum günü hediyemiz.
Ee, hadi açsana.
<laughs> Ya zaten hayatım okul kitaplarını okumakla geçiyor. Ben ne zaman okuyacağım bu koca kitabı? Ee, üniversite sınavını buradan sormuyorlarsa hiç şansı yok. Değiştirme kartı vardır inşallah.
Karta ne gerek var yeğenim? Elinle şöyle bir...
Aa, Ayşegül'cüğüm, e, bu kitap senin bildiğin kitaplardan değil. Ayşegül, artık sana bazı şeyleri açıklamanın zamanı geldi. Şimdi içinde var olduğumuz kainatın iki temel boyutu var.
Yani canım sen sıradan değilsin, farklısın.
Nasıl farklıyım?
Yani o öyle sinemada, parkta, okulda gördüğün kızlar gibi değilsin. Anladın mı?
Anladım. Ben sizin bildiğiniz kızlardan değilim.
Bak nasıl anladı.
Ee, peki nasıl kızlardanım?
Hmm. Sen sihirli güçleri olan bir kızsın. Tıpkı bizler gibi.
Sizler mi?
Tabii ben, Melda halan, baban, hatta baba tarafından ailede kalan herkes gibi.
Hı hı. Binlerce yıldır.
Hiçbirimiz sıradan değiliz. Hepimiz farklıyız. Başka insanların yapamadığı bir sürü şeyi yapabiliyoruz.
Artık on altı yaşına geldiğin için sen de bu sihirli güçleri kullanabileceksin. Biz sana bu konuda yardımcı olacağız.
<laughs> Anladım. Şimdi ben dönem ortasında yeni okula başlıyorum ya.
Hmm. Hı hı.
Siz bana heyecanımı unutturmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Ama bravo. Şu süper güç masalıyla bir an okulu tamamen unutturdunuz bana. Çok teşekkür ederim. Ama iki şeyden kaçış yok. Bir kaderden, iki okuldan.
Kendine dikkat et.
Ah, bir de eline koluna hakim ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.